Neyse hocam. Sonuçta yani bir şekilde benim kendimi piyasaya şöyle bir hatırlatmam gerekirdi yani. Bir uyandırmam gerekirdi. Öyle bıraktım, ortalık boş kaldı. Hocam o yüzden işte öyle bir şey yaptım. Bu avukat var ya, şeytanın avukatı hocam. Meğer hocam bu benim yerime geçmek isteyen adamlarla çalışmış. Onların avukatıymış meğerse hocam bu kadın. Şeytanın avukatı. İşte o an dedim ya basıp gittiler arabayla diye. İşte onlar o sırtlanı aldırmışlar hapishanenin önünden.
Anlamaya çalışıyorum. O adamlar babanı neden aldırdılar?
Hocam niye ben söyleyeyim size? Çünkü beni tekrar oyunun içine çekmeye çalıştılar hocam. Şimdi ben gidince tabii ortalık boş kaldı. Şimdi bunlar yenişememiş kendi aralarında. Kral kim olacak, kim piyasaya şey yapacak, hükmedecek. Tabii yenişemeyince ne yapacaklar? Beni oyuna çekecekler, benim üstüme basacaklar. Hazır ben de bırakmışım ya bu işleri. Beni sanırlar ben savunmasızım. Öyle aptal aptal dolaşıyorum ortalıkta. Hiç öyle olur hocam. Neyse beni çekecekler oyuna. Tabii diyecekler ki Sadi'yi biz yok ettik, artık kral biziz. Var mı ulan öyle şey? Var mı?
Ama avukat hanım da bir yandan senin için uzaklaştırma kararı çıkarmış.
He hocam he. Ya o kısım benim de biraz kafamı karıştırıyor açıkçası yani. Ben de anlamış değilim ama onun altından bir şey çıkacak hocam, tahmin edeyim yani.
Eğer gerçekten seni çekmek için bir plan yapmışlarsa ve sen bu planı fark etmişsen demek ki bu plan işlemedi.
Yok hocam, tam da öyle olmadı. Olmadı.
Kimse kıpırdamasın. Kalk kalk kalk. Kalk. Kalk.
Ulan tenekeler! Utanmıyorsunuz oğlum çoluğunuzun çocuğunuzun parasını burada harcıyorsunuz? He? Atın sokağa bir parayı. Bir fakir bulsun size dua etsin ulan. Kaplamalar. Kim ulan bu mekanın köpeği? Gelsin buraya bekleyeyim. Hatırlan. Hatırlan kalk. Kim ulan bu mekanın köpeği? Oğlum beni yukarı getirtme. Oraya gelirsen 5 misli ceza keserim. Bekleyeyim. Ha bak sen oğlum. Şeytan kovalasın seni. Ya ulan!
Birader siz ne yapıyorsunuz burada?
Abi, abi. Ah!
Hocam öyle bakma ya. Niye öyle bakıyorsun? Ben ne yapayım ya? Adamlar benim sırtlarını almışlar yanlarına. Benim üstüme basıp geçmeye çalışırlar. Ben nasıl yapayım? Benim elim armut mu toplasın hocam? Vursunlar mı beni ortalıkta? Öleyim mi ben yani? Bir serseri kurşuna mı gideyim? Herkesin canı bir mermidir. Ne var ki ya? Kral olsan öldürürsen ne var yani?
Sadi başına çok daha kötü bir şey gelebilirdi.
Hocam yapmayın ya. Allah aşkına hatırlamıyor musunuz siz ya? Ben buraya geldim ilk gün. Hani şuraya ceketimi asıldım, siz bana soyun dediniz. Sonra ben soydum, atletimle falan kaldım. Gördünüz benim vücudumda 2 metrekare sağlam bir yer yok ki. Her taraf yaraydı, bıçaktı, kurşun yarasıydı, dolu gördünüz de yani hocam.
Babanı bulabildin mi bari?
Hocam ben onu istediğim zaman bulurum. Neyse işte beni yapar topar vuruldum ya yani. Hastaneye gidelim dedi çocuklar. Halbuki bir şey yok ya yani eşek arısı sokmuş gibi ne var? Mermi buradan gitti, buradan çıktı yani. Bak iz de yok. Yok hiçbir şey yok. Abarttılar yani. Sonra elimi sargıya aldılar hocam benim. Eve gittim sonra. Ben tabii Ezra'dan bir şey saklayamam ki hocam. Anlattım ne olduğunu. Ezra bunları duydu. Olay orada koptu. Hocam bir baktım ben kapıda ya. Beni attı falan dedi ki ya bu işi bırak vazgeç. Ya da bizi bırak bizden vazgeç. Hele bak, hele bak.
Sadi pek de Azra seni sokağa atmış gibi gelmedi bana. Üstelik sana seçenekler de sunmuş. Senin için ve ailesi için endişeleniyor olabilir mi?
Hocam öyle seçenek mi olur ya bizi bırak? Nasıl bir seçenek bu? Bana seçme şansı bırakmamış ki yani. Hocam ben ona dedim, ben söz verdim ya. Ben nasıl bıraktım? Bıraktım, yaptım hocam, aldım onları, dünyayı gezdik. Bir ton yere gittik geldik. Ama şimdi ben bırakamam şu anda. Ben bu işi çözeceğim ki bundan sonra rahat edek. Yoksa beni vururlar hocam. Yani benim bu işi çözmem lazım. Mecburen ben buna. Sonra yine bırakacağım. Paramız var, pulumuz var. Gideriz başka memlekette yaşarız ama benim bu işi çözmem gerek hocam. Yemin edeyim bırakacağım ama asla bana inanmadı hocam. Beni en çok yaralayan odur hocam. Bana inanmadı.
Hocam insan kendi için, bazen de bir başkası için, en sevdiği için yani bir hayatı geride bırakmak istiyor. Ama bazen de hocam o hayal seni bırakmıyor. Yani yapışı paçana çekiştirip duruyor kudüs köpek gibi. Ne yapacaksan?
Yeni başlangıçların en zor tarafı budur zaten. Unutmak istediklerin sana kendini hatırlatır. Arkada bıraktıkların birden karşına çıkıverir. Ama zor da olsa kararlılıkla, sağduyuyla hareket edip olanları olduğu gibi kabul ederek yola öyle devam edebiliriz.
Ben edemeyeyim hocam. Ben edemeyeyim. Bazen şimdi utanarak söylüyorum hocam. Ama yani paranoya mıdır nedir bilmiyorum yani. Diyorum ya bu adamdan bana acaba geçti mi bir kötülükler bir şeyler diye yani. İnşallah geçmemiştir değil mi hocam?
Sadi seni tanıdığım kadarıyla hiç öyle biri olduğunu düşünmüyorum.
Çok şükür, çok şükür. Çok şükür. Ah hocam ah, ah bu öfke. Ah bu öfke, ah bu intikam duygusu. Hiç olmayaydı keşke, beni yiyip bitiriyor hocam. Beni yiyip bitiriyor. Yani ben aslında benim böyle duygularımın olduğunu da size göstermek hiç istemiyorum. Beni sevmezsiniz, siz kapıya koyarsınız diye çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Hocam ben bana yapılanları, anama yapılanları hiç unutmadım. Unutmayacağım da. Unutmayacağım da ya. Bilin siz anlattım hepsini, şimdi ikinci baskı etmeyeyim size.